Filmimizin yönetmeniyle beraberiz ve Bülent Pelit. Evet Bülent Bey, e, duygularınızı alalım. Güzeldi. İnsanlar içeriden gülerek çıktılar. Sizler duygularınız nelerdir?
Yani bitti, rahatladık. Yani bitti artık. Ee, artık inşallah yeni bundan sonraki projeler için ee, bir şeyler yaparız.
Filmin süreci hakkında neler diyeceksiniz? Gerçi e, başlangıçta bayağı bir anlattınız ama biz bize özel neler diyeceksiniz onu merak ediyorum.
Şimdi bunun e, süreci iki yıla dayanıyor. Geçen e, bayağı bir ön hazırlığı oldu. Geçen Şubat'ta başladık çekimlere. Antalya'da çektik bir ay. Sonra tekrardan e, sekiz ay sonra İstanbul'da on gün daha çekim yaptık. Yani böyle bir bizi süreç, zorlu bir süreç geçti. Çok maceralıydı. Yani e, filmin kasetleri, e, yani hard diskleri bütün dünyayı dolaştı. Londra, Bükreş. Yani e, neticede bu kadarını yapabildik. O da o da e, inşallah tatmin eder. E, şeyim bu yani. E,
E, çok güzel. Kaç kopya gireceksiniz? Sinemalarda kaç sinemada olacaksınız?
hiçbir fikrim yok.
Öyle mi?
Hiç.
Sonrasında e, öyle mi?
Evet, bu son dakika belli oluyor çünkü. Evet, hiçbir fikrim yok.
Yolun açık olsun, gişesi bol olsun, bol kazançlar değerli dostum.
Sağ olun. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bir son şey söyleyeyim. Bu o, galalara insanlar büyük bir izdihamla girmek için çıkıyorlar. Ama filmin beşinci dakikasında da tekrardan kalkıyorlar. Bu çok e, iç acıtıcı bir şey. Ya gelmeyin ya oturun sonuna kadar izleyin.
Ben şöyle bir şey söyleyebilirim mi bu konuda? Ee, Türkiye'de zaten sinema izleyicisi deyince düşünmek lazım. Gerçekten kaliteli sinema izleyicisi çok önemli. Özür dilerim. Bizim bulunduğumuz salonda bilmiyorum insanların çoğu kaldı ve güzeldi. Ee, sonuna kadar da pür dikkat izlediler ki çok güzel değerli bir usta bir eski bir sinema oyuncumuz, Yeşil e, Çam oyuncumuz vardı.
Tabii ki Aydemir Akbaş, bu bir Aydemir Akbaş'ın, bu Aydemir Akbaş'ın filmi. seksen altı yaşında bu enerjiyle bu adam e, ayakta kalmış, mücadele ediyor, film çekiyor. Yani ve geliyorsunuz beş dakika izleyip kalkıyorsunuz ve benim gerçek dostlarım kapıdan geri döndü. Giremediler yani. Yani hem bir kalabalık yapıyorsun, o insanlara engel oluyorsun bu filmi galasında gelip izlemek isteyen insanlara. Ya buna gitmeyin bari. Ee, yazık yani.
Asıl izleyiciler girsin değil mi?
E, tabii yani benim kendi arkadaşım gelsin, şey gelsin. Zaten benim arkadaşım o saygısızlığı yapmaz.
Yani biz buradayız. Bakıyorum böyle yine hala bitmesine rağmen izleyiciler bekliyorlar.
Hı. Teşekkür ediyorum.
Ee,
Teşekkür ediyorum. Ee, o tabii ki çok şey bir durum. E, bir de tabii bu filmde benim e, Yıllar sonra filmde de oynadım tekrardan Aydemir abiyle. O benim için güzel bir anı olarak kalacak. Ee, çocuklarım için güzel bir anı olarak kalacak. Çocuğum için güzel bir anı olarak kalacak. E, böyle biraz böyle bakmak lazım. Sinema çok kalıcı bir şey. Yani e, şu an beğenmeyebilirsin, o olur, bu olur, şu olur ama saygı şart.
Kesinlikle hak veriyorum. Bülent Pelit, e, değerli büyüğüm, sayın hemşerim Hidayet Pelit abimin e, değerli oğlu ve babasının yolundan gidiyor. Hemşerime bol kazançlı, gişesi bol olan bir e, gişe diliyorum.
Çok
Bol kazançlar diliyorum. Yani seni görmekten gurur duyuyorum. Teşekkür ederiz biz.
ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
Sağ ol dostum, saygılar.